Kaçıp gitmiş herhalde. Ya sonra bir daha da hiç görmedim zaten. Ay, Kerem bakma öyle travmatik bir hikayeydi diye anlatmıyorum. Hatta bence hayatımdaki en güzel anılardan biriydi. Öyle işte yani. İlk aşık olduğum çocuk, beni ilk öpen çocuktu. E hadi sıra sende, çevir.
Ha.
E hadi. Ay. Kerem elektrikler gitti.
Fark ettim. Dur tamam, sakin ol.
Kerem çakal, ne bakıyorsun öyle, korkuyorum.